YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bu videoda Days Gone'ı hiçbir <laughs> kağıt, proje, plan olmadan incelemeye çalışacağız. Days Gone geçen iki ay önce falan P S Plus tarafından ve ücretsiz verilmiş bir oyun. Alamadıysanız, başlamayı düşünüyorsanız bu video tam size göre. Days Gone'ın ne anlatıyor? Hikayesinden kısmen örnekler vereceğim. Spoiler vermemeye çalışacağım ama her ihtimale karşı spoiler olabilir gözüyle siz gene dikkatli dinleyin. Ben de birazcık e, dikkat ederek eğer spoiler vereceksem bu kısım spoiler içerir gibisinden e, başında uyarayım. E, olmayacaksa da zaten öyle bir uyarı yapmam. Spoiler vermemeye çalışacağım. Hikayeyle alakalı, oynanışla alakalı konuşacağım ve oyunun genel performansıyla alakalı konuşacağım. Öncelikle e, Days Gone çıktığı dönem e, benim fragmanlarını izleyerek çok heyecan duyduğum ve bir an önce oynamak istediğim oyunlardan biriydi. Maalesef e, ilk çıktığı dönemde gene Türkiye şartlarında bu oyuna sahip olamadık. Yakın bir zamanda da Serdal abi sağ olsun bana C D'sini göndermişti ve başlamıştım. Üstüne P S Plus gelince C D'yi elden çıkardık ve P S Plus sayesinde dijital olarak oynama imkanı bulduk. Şimdi Days Gone dediğimiz oyun e, gene e, The Last of Us oynadıysanız çok rahatlıkla anlayacaksınız. Hayatta kalma oyunu. The Last of Us'ın felsefesine neredeyse birebir benziyor, aynı. Hatta benziyor fazla kalır, aynı. Bir virüs yayılmış durumda, insanları canavarlaştırıyor ve salgın, saldırganlaştırıyor ve sizler de hayatta kalanlar olarak e, gene hayatta kalmaya, hayatınızı devam ettirmeye, usulsüzlük yapan insan çetelerinin işte e, pusularını basmaya çalışıyorsunuz. Hikaye genel olarak bu. E, onun haricinde oynanışla alakalı bahsedeyim. Oynanış birazcık başlarda yordu ve benim zaten e, Days Gone, The Last of Us, Uncharted, Beyond Two Souls gibi, işte Detroit gibi oyunların hepsini bitirdim ama hepsinin başlangıcında sıkıntım şuydu. Bir türlü kontrolüne alışamamak. Yani ben bir yeni oyuna başlarken en sıkıldığım konu o. Kontrolüne alışamamak. Burada da çok böyle dallı budaklı bir kısım var. L bire basınca bir menü çıkıyor. Dokunmatik ekrana basınca dört farklı başlıktan oluşan büyük bir menü çıkıyor. Haritası ayrı, hikayesi ayrı. Hikayenin parçaları var, yan görevleri var bir sürü. Yani e, dallı budaklı kısımları çok fazla. O açıdan benim e, çok hoşuma gitmeyen bir durum. Ama bir yerden sonra alıştığınız anda onlar zaten sizin için sıkıntı olmaktan çıkıyor. Onun haricinde oynanışla alakalı zor değil. Yani onu söyleyebilirim. Rahatlıkla mesela hiç oyun oynamadım, hiç hikayeli oyun oynamadım, bunu oynayabilir miyim, becerebilir miyim diyorsanız becerirsiniz. Birazcık zamanla becerirsiniz. O konuda içiniz rahat olsun. Days Gone kesinlikle size keyif de verir, onu da söyleyeyim. Kötü bir oyun değil. Onun haricinde Days Gone'la alakalı neler söyleyebiliriz? Çok uzun. Yani e, Oynadığım en uzun hikayeli oyun sanıyorum ki. Bu uzunluk şöyle bir sıkıntı doğuruyor. Hikaye tekrara düşüyor. Yani bir görevi yaptığınız zaman aynı görevi farklı isimlerle, farklı karakterlerle, farklı bir haritada aynı şekilde gene yapıyorsunuz. Ve bunu defalarca yaptığınız zaman artık sıkılıyorsunuz. Yani oyunun sonu geldi. Hala motosiklet peşinde, birilerinin peşinde koşuyorum falan. E yani zaten başından beri ben o, o tip görevleri zaten yapmışım. Bırak. E, hikaye e, kısmı maalesef yani o salgınla alakalı bir sonuca bağlanmış değil. Burası spoiler içerebilirdi. Kusura bakmayın. Spoiler sayılmaz bence ama yani salgının nasıl yayıldığı, nasıl da devam ettiğine dair çok böyle bilgi sahibi olamadım ve merak ettiğim de bir konuydu. Sanıyorum yan görevleri yapmak lazım ve yan görevleri yapacağım ben. Yan görevler kısmı da çok fazla dediğim gibi yani. Onlara da bakmayı düşünüyorum. Onun haricinde bir açık dünya oyunu. Yani görev haricinde e, sadece böyle canavar keseyim, ortalıkta gezeyim diyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Böyle bir seçeneğiniz de var. Onun haricinde Days Gone'la alakalı başka ne söyleyebiliriz? Süreden bahsettik, oynanıştan bahsettik. Grafiklerinden bahsedelim. Grafikleri bir The Last of Us değil. Yani kesinlikle bir The Last of Us, özellikle Part iki hiç değil. Ee, ama tatmin ediyor mu? Şahsen tahmin, tatmin ediyor mesela. Yani bir çizgi film gibi diyemez. O kadar da değil yani. Ama bir tık e, o iyi oyunlarla, o iyi saydığımız o kült oyunlarla kıyaslandığında çok da iyi denemez tabii ki. Özellikle çok fazla F P S düşüklüğü e, ve aynı zamanda bug'lar çok fazlaydı. Yani yolun ortasında, keşke fotoğrafını alsaydım. Yolun ortasında duruyorum, karakterin göbeğinin yarısı yolun altında görünüyor mesela, ilginç şeyler var. E, o bug'lar çok can sıkıcı, fazlaca var. Yani F P S düşüklüğü falan. Mesela özellikle yağmurlu havalar, karanlık havalarda e, sıkıntılar, puslu havalarda falan çok sıkıntı var. Ama o atmosferler güzel. Bir tek atmosfer konusunda aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Gece karanlığı çok saçma. Tamam, ay ışığı var, geceyi biraz aydınlatır ama yani gökyüzüne yönü çevirmediğiniz zaman anlayamıyorsunuz. Gecede miyim, gündüzde miyim diye, öyle bir sıkıntısı var. Geceyi de çok gece yapmamaya çalışmışlar. Aslında böyle bu tip bir oyunda işte etrafınızdan her an bir saldır-, saldıran bir canavarın olma ihtimalinin olduğu bir oyunda bir tık daha karanlık, daha keyif verebilirdi atmosfer açısından. Son olarak bu oyun oynanır mı? Yani bunlar benim aklıma gelenlerdi. Days Gone'ı birazcık tanıtmaya çalışmış oldum. Ee, hiç fikir sahibi değilseniz biraz fikir sahibi olmuş oldunuz. Bu oyun oynanır mı? Yani sonuç olarak ben hiç başlamadım. Çok da araştırma yapmadım. Ya da araştırma yaptım ama oynanır mı falan gibi kafanızda soru işaretleri varsa emin olun oynanır. Yani emin olun çok keyif de alırsınız. Hiç o konuda sıkıntınız olmasın. Rahatlıkla böyle oynayabileceğiniz, bitirebileceğiniz çok çok keyifli bir oyun. E, hikaye ve oynanış kısmı işte dediğim gibi başlarda birazcık sıkıcı. Yani alışana kadar, özellikle birkaç saat oynadık, bir iki saat oynadıktan sonra Devam etmeme gibi bir düşüncem vardı benim. Ama e, sonrası işte alıştıktan sonrası e, günde üç dört saat oynamaya bak-, başladım yani o alışma süresi geçtikten sonra. O yüzden hani tavsiyem birazcık zaman verin bu oyuna. Emin olun sonunda e, karlı çıkacaksınız. Çok güzel bir oyun bitirmiş olacaksınız. O saydığım oyunlar içerisinde mesela Detroit'ten daha mı iyi? Hayır. The Last of Us'tan daha mı iyi? Hayır. Beyond Two Souls'tan iyidir. Onu ta-, e, tartışmam bile ama mesela Uncharted serisinden daha mı iyidir? Hayır. Ama e, yani hem Türkçe altyazı seçeneğinin olması hem de hikayenin böyle çok böyle yorucu olmaması, oynanışın çok yorucu olmaması bir yerden sonra akıcı hale gelmesiyle de birlikte e, diyorsunuz ki tamam bu oyun oynanır, keyifli bir şekilde bitiriyorsunuz. Hikayeleri bitirdikten sonra yan görevler çok fazla dediğim gibi, onları da tamamen keyfinize kalmış. İster bitirir ister bitirmezsiniz. Benim Days Gone'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ee, bir sonraki videoda da Ghost of Tsushima'yı ele alacağız ki onun yan görevlerini şu an yapmaktayım. Ana görevi de bitti. Onunla ilgili de sizlere e, birkaç şey söyleyeceğim. Önereceğim mi, önermeyeceğim mi? Bir sonraki videoda onu ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.